Fexobit YouTube kanalından selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım şahane bir hafta başlamıştır sizler için. Haber akışları nasıl? Yatırımcı için önemli günler, neler takip edilmesi gereken onları aktaracağım size her zaman olduğu gibi. Hızlıca başlayalım. S E C Başkanı Gary Gensler'ın istifa etmesi haberlerini sık sık duyar olduk. Bunlar iddia nezdinde ortaya çıkıyor ve sonrasında bir balon gibi sönüyor. Bir kez daha böyle oldu. Bir haber sitesi tarafından birkaç gün önce Gary Gensler'ın istifa edeceğine dair bir haber yayınlandı. Sonra haber sitesi deşildi. Gerçeklik oranı nedir diye bakıldı. Zaten yirmi iki Haziran'da yayın hayatına başlamış bir aslında haber sitesinden bahsediyoruz. Yalnızca da on yedi içeriği olan ve çoğu haberinin yapay zeka tarafından yapıldığı bir siteden bahsediyoruz. Dolayısıyla aslında bilginin kökeni sağlam değil. Tabii Fox Business Network muhabiri de Twitter'dan bir tweet paylaşarak bunun gerçek olmadığını söyledi. S E C tarafından da sonradan açıklamalar geldi. Yani nihai olarak böyle bir şeyin olmadığını net şekilde aktarabiliyoruz sizlere. Ama tabii bu kripto varlık yatırımcısını heyecanlandıran bir haber. Çünkü Gary Gensler'ın S E C tarafında dijital varlıkları olan sıkıntılı açıklamalarını biliyoruz ve zaten böyle bir e, iddia gerçekleşirse de piyasanın hareketleneceğinin herkes çok iyi farkında olduğu için bir kez daha acaba mı oldu? Ancak böyle değil. Doğruluk yansıtmıyor elbette. Şimdi Güney Kore tarafına bakalım çünkü orada bir kripto yasası süreci vardı, yasa tasarısı süreci ve kabul edildi. Sanal varlık koruma yasasından bahsediyorum. Bir yıl içinde yürürlüğe girecek pek çok düzenleme geldi elbette. Aslında net bir şekilde yasal bir çerçeve oluşturulmak için ilk net adım atılmış oldu, onu söyleyelim. Ne olacak tabii ki bu yasayla birlikte dijital varlıklar net bir tanıma oturacak artık. Önemli. Haksız işlemler için cezalar bir standarda oturuldu. Hizmet sağlayıcılara ilişkin tabii ki düzenlemeler geldi. Kullanıcı varlıklarını artık ayırmak zorundalar. Sigorta yaptırılması, soğuk cüzdandaki rezervlerin yasa kapsamında düzenlenmesi, bunların hepsi artık zorunlu olacak. Yapılacak tüm işlemler kayıt altına alınacak ve Finansal Hizmetler Komisyonu da hizmet sağlayıcıları tarafından kayda alınan bu bilgileri görebilecekler. Veri paylaşımı olmak zorunda. Merkez Bankası da bu verilere erişecek. Bu düzenlemeler tabii ki ne kadar fazla ülkede fazlalaşırsa o kadar fazla kripto varlık tarafında regülasyonların gerçeğe oturtulması ve aslında orada daha düzenli bir hal alınıp daha güvenli bir zemin yaratılması söz konusu. O yüzden önemli. Türkiye tarafında neler oluyor? Seçim sonrasında yeni bir ekonomi modeli, yeni isimler tanıdık, gördük. Bir kez daha daha doğrusu hafızamızı tazeledik. Ancak T C M B Başkanı güçlü bir kadın figür Hafize Gaye Erkan'la tanıştık tabii ki. İlk Para Politikası Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Sonra da bankacılarla bir toplantı yaptı. Her bir açıklaması tabii ki önem arz ediyor. Çünkü bu rasyonel politikaları geçilip geçilmeyecek mi? Ortodoks politikalar ne kadar sağlam şekilde değerlendirilebilecek? E bu merak konusu elbette hem yatırımcı açısından hem de aslında ülkede yaşayan herkes açısından, ekonominin gidişatı açısından. Tabii ki tüm bu aslında durumlar hem borsa tarafını, BIST yüz tarafını hareketlendiriyor. Kaldı ki bugün bir rekorla aslında uyanıldı. altı bin Seviyelere çıkacak. Bakalım hafta içerisinde ne olacak aslında. Böyle bir seviyeyi test etti ancak bu da tabii ki çok da sürpriz değil. Onu daha detaylıca bakarız. Ancak şimdi Gaye Erkan'ın ne söylediğine de bakmak lazım. Hatırlayacaksınızdır. Mehmet Şimşek geçtiğimiz toplantıda rezerv noktasına değinmişti. Bir de tabii ki dış borç noktasına değinerek aslında oradan bir yeni bir aktarım olacağını söylemişti. Bu önemli bir, çok önemli bir problem. Çünkü döviz kurunu baskılamak için biliyorsunuz Türkiye'de makro ihtiyati önlemler adı altında rezerv etme politikası da güdüldü. Son derece riskli bir politika. Erkan diyor ki bu politikadan kesinlikle vazgeçilecek. Döviz kurunu baskılama dönemi sona erdi. Böylece ne olacak? Hedef enflasyon olacak. Bu da ilerleyen dönemlerde yüzde on beşten de fazla faiz artışı demek oluyor aslında. Ama kademeli şekilde olacağını onu da bir kez daha söyledi. Onu da aktarmış olalım. Bankacılık tabii tarafı da önemli. Bankalara ne söylendiği de önemli. Şahin açıklamalar noktasında tabii ki T L'yi özendirecek. T L noktasında yapılacak atılımların önemli olduğunu söyledi çok doğal olarak. Ancak dövizin baskılanmayacağını artık net şekilde söyleyebiliriz. Hedef enflasyon nasıl ki A B D'de hedef enflasyon ve hala güçlü bir ekonomik duruşa rağmen o noktada faiz artırımı göz önünde bulunduruluyor ciddi bir şekilde. Aslında rasyonel politikalar dediğimiz hadise de bu. Türkiye'de de bunlar yaşanmaya başlanacak. Son olarak önemli veriler neler, onlara da bir bakalım. Şimdi bugün A B D borsaları Kurtuluş Günü nedeniyle yarım gün kapalı. Yarın tam gün kapalı olacak. Çarşamba günü önemli bir gün çünkü çarşamba Türkiye'de yıllık enflasyon verileri açıklanacak. Saat yirmi birde de F E D tutanakları açıklanacak. F E D tutanakları neden önemlidir? Yatırımcı açısından dikkat edilmesi gereken. Çünkü A B D'nin sonraki stratejilerini bizim bir ön izlenim olarak görebileceğimize dair önemli bir argüman olduğu için, yani bu tutanaklardan çıkan veriler doğrultusunda hem faiz artışının olup olmayacağına karar veriliyor, hem gerçekten o güçlü ekonomik duruşun ne kadar var olduğunu görebiliyoruz. İnanılmaz fazla hareketlilik yaratmamakla birlikte bir ön izlenim yaratması açısından önemli, onu söyleyebiliriz. Bu arada Türkiye'de yıllık enflasyonunu beklentiler nasıl ve önceki nasıldı onu da bir söyleyeyim. Sonrasında zaten birlikte takip edeceğiz. Beklenti yüzde otuz dokuz virgül kırk yedi yönünde. Şimdi önceki de yüzde otuz dokuz virgül elli dokuz. Çok küçük bir oynama bekleniyor. Ancak bir düşüş bekleniyor. Bu beklentiler her zaman önemlidir. Gelecek verinin fazlalığı ve az da olsa azalışı piyasaları o yönde hareketlendirir. Cuma günü de bu arada yine önemli bir gün. Çünkü A B D'de tarım dışı istihdam verisi açıklanacak ve işsizlik oranı açıklanacak. Onları da takip etmekte fayda var. Özellikle A B D borsalarına yatırım yapıyorsanız ve diğer yatırım enstrümanları da tabii ki A B D gibi bir ülkenin her bir verisi hareketlendirebilir piyasayı. Dikkat ediniz efendim. Şahane bir hafta olsun. Çarşamba günü yeniden görüşmek üzere. Fexobit YouTube kanalına lütfen abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beni de takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizlere daha da kolay içerikler aktarabilelim. Hoşçakalın.